Benim sadık yarim kara toprak. Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Nice güzellere yar bağlandım kaldım. Çekirdek verdim verdim dört.
Toprağa gönül vererek diplomasını almış bu tarım çocukları yine maalesef tarımdan uzaklaştırılmış, işsizlik ile mücadele edilmek zorunda bırakılmıştır. Son 4 yılda Tarım Bakanlığı'na ciddi bir personel alımı yapılmamıştır. Ziraat mühendisleri, gıda mühendisleri, su ürünleri mühendisleri, veteriner hekimler, balıkçılık teknolojisi mezunları, tekniker ve teknisyenler olmak üzere on binlerce meslek grubu gençler <clears throat> yıllarca bu mağduriyeti dile getirmeye çalıştı. <clears throat> Fakat herhangi bir yanıt alamamıştır. Tarım Bakanı Sayın Vahit Kirişçi gençlerin sorunlarına çözüm bulmak yerine güya gençliğinin hayali olan müşavirlik sistemini yine gençlere satmaya çalışması sorunlarını daha da arttırmıştır. Bizler hayal değil, icraat istiyoruz. Sorun değil, çözüm istiyoruz. Bu diplomalar sahipsiz bırakılmasın. Gençler tarımdan uzaklaştırılmasın. Buradan Diyarbakır Dağkapı Meydanı'ndan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'den tarıma sahip çıkmasını, Tarım Bakanı'nın bu umursamaz tavrına bir çözüm bulmasını talep ediyoruz.
Tarım burada, atama nerede?